Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere dişin önemi, diş fırçalamak ne, ne işimize yarıyor, diş fırçalamanız sağlıklı mı, sağlıksız mı onları söyleyeceğiz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birincisi iki bardak su alın ve ikisine de yumurta koyun. Ve bir haftada bir yumurtayı tek yıkayın yıkayın yıkayın. Her gün üç kez yıkayın. Diğerini sadece de öyle bırakın. Hiç yıkamayın. Böyle sanki diş fırçalamış gibi. Sanki o yumurtalar diş e, yıkadığınızda fır, fırça gibi. Evet arkadaşlar. Bu, e, bunu yaptığınızda diş dişin farkını göreceksiniz. Yani beyazlığın farkını göreceksiniz. Mesela birinci yumurtayı yıkadım, ikinci yumurtayı hiç yıkamadım. Birinci yumurta ikinci yumurtamdan daha temiz. Öyle e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkincisi. Evet arkadaşlar, ikincisi. İk, ikincisi demiştim değil mi? Evet arkadaşlar, ikincisi. İkincisi arkadaşlar, hadi. Evet arkadaşlar, ikincisi mesela dişinizi her gün fırçaladığınızda beyazlığı fark edeceksiniz. Ee, mesela fark etmediniz. Böyle Nutella, limonata gibi için beyazını sararır ve fırçalayan farkı göreceksiniz arkadaşlar. Görmediyseniz yorumlarda yapmadı ve yapamadı yazabilirsiniz arkadaşlar. Hadi hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Eğer de bu dediklerim size yararsa gene abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Like elli bini geçerse ikinci versiyonunu çekeceğim. Hadi hoşça kalın.